Cameron Puertas, Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki yetenekli bir orta saha oyuncusu olarak dikkat çekiyor. İsviçre'nin Lozan kentinde doğan, İspanyol asıllı ve şu anda Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımında forma giyen Puertas, Avrupa futbolunda giderek yükselen bir yıldız. Kariyerine İsviçre'de Lausanne Sport takımında başlayan Puertas, burada gösterdiği performansla Belçika'ya transfer oldu ve Union Saint-Gilloise'de önemli bir gelişim kaydetti. Cameron Puertas, 25 yaşında, 1.78 boyunda ve 77 kilogram ağırlığında olan, sağ ayağını kullanan çok yönlü bir orta saha oyuncusudur. Pozisyon olarak merkez orta saha, defansif orta saha ve ofansif orta saha bölgelerinde görev alabilir. Cameron Puertas, modern futbolun gerektirdiği çok yönlü orta saha oyuncusu tanımına tam anlamıyla uyan bir futbolcu. Saha içindeki en etkili pozisyonu hem savunmada hem de hücumda etkili olabilen box-to-box orta saha. Puertas, yüksek tempo, sürekli hareketlilik ve oyun zekasıyla öne çıkıyor. Oyuncunun enerjik yapısı ve saha içinde bitmeyen mücadelesi, Mourinho'nun Fenerbahçe'de kurmayı planladığı savunma odaklı ve dinamik sisteme mükemmel bir uyum sağlayabilir. Puertas, 2024-2025 sezonuna hızlı bir başlangıç yaptı. Jupiler Pro League'de Union Saint-Gilloise formasıyla çıktığı 4 maçta 2 gol kaydetti. Bu performans onun hücumda ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Ayrıca UEFA Şampiyonlar Ligi eleme turlarında da takımı adına önemli bir katkı sağladı. Oyuncunun toplamda 170 dakika süre aldığı maçlarda orta sahada takımın dinamosu olarak ön plana çıktığını söylemek mümkün. Cameron Puertas'ın teknik özellikleri özellikle top sürme ve ilk dokunuş becerileri ile dikkat çekiyor. Pas yeteneği oldukça gelişmiş durumda ve orta sahadan ileriye doğru hızlı ve isabetli paslarla hücumlara katkı sağlayabiliyor. Defansif yönü ise fiziksel gücü ve yer tutma becerisi ile belirginleşiyor. Mental özellikleri arasında yüksek iş ahlakı, kararlılık ve agresiflik yer alıyor ve bunlar oyuncunun sahadaki performansını doğrudan etkiliyor. Puertas'ın futbol kariyeri İsviçre'de FC Forward ile başladı, daha sonra Lausanne Sport'ta oynadı ve buradaki performansı onun Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımına transfer olmasını sağladı. Burada geçirdiği 2 sezon boyunca Belçika Ligi'nde adından sıkça söz ettirdi. Şimdi ise kariyerinde bir sonraki adımı atmak üzere ve Fenerbahçe'ye transferi gündemde. Mourinho'nun sisteminde kendine yer bulabilirse takımın hem defansif güvenliğini artırabilir hem de hücum geçişlerinde kilit rol oynayabilir. Fenerbahçe, Puertas gibi çok yönlü bir orta saha oyuncusunu kadrosuna katarak özellikle orta sahadaki derinliğini ve çeşitliliğini artırabilir. Mourinho'nun genellikle tercih ettiği 4-4-2, 4-3-3 gibi sistemlerde Puertas hem çift yönlü orta saha rolünde hem de gerektiğinde defansif orta saha pozisyonunda görev alabilir.
Bu da Fenerbahçe'ye savunma direnci kazandırırken hızlı hücumlarda etkili olmasını sağlayabilir. Bu tarz derinlemesine analizler ve transfer haberleri için Gegenpress kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Fenerbahçe'nin yeni transfer hamlelerini birlikte takip edelim.